Benim adım Natan. Umutsuzluğun içinde insanlığın son çırpınışları arasında büyüdüm. Çocukken gökyüzü hiç mavi değildi. Sadece duman, kan ve karanlık vardı. Çukurun lordu uyanmış, iblis ordularını tüm topraklara salmıştı. Ardından ışığın lordu da uyanınca savaş başladı. İnsanlar ona sonsuz savaş dedi. Ama bana göre o sadece bir sonun başlangıcıydı. Ben Eruditio'da büyüdüm. Orası hala ayakta kalan tek ışıktı. Bilgeliğin ve insanlığın kalbi. Çocukluğumda kitaplardan, deneylerden ve yıldızlardan başka bir şey görmedim. Fakat ne öğrendiysem her sayfa bana aynı gerçeği gösterdi. Bu dünya ölüyor. Genç yaşta çalışmalara katıldım, silahlar geliştirdim, sayısız proje yürüttüm. 28 yaşımda Eruditio'nun lideri oldum. İnsanların gözlerinde korku vardı ama bana bakarken hala bir parça umut görebiliyordum. İşte o umut benim sırtıma dünyadan ağır bir yük bindirdi. Ama her yenilgi, her yıkılan şehir, her kaybedilen can bana şunu gösterdi. Bu savaşı kazanamayız. Gelecek yok. İşte o an çılgınca bir düşünce aklımı sardı. Eğer geleceği değiştiremiyorsak geçmişi değiştirebiliriz. Bir zaman makinesi. Delilikti, imkansızdı. Ama imkansızlığa sarılmaktan başka çaremiz yoktu. Bütün Eruditio, bütün bilge insanlar, bütün kaynaklarımı bu uğurda harcadım. Gözlerim uyku görmedi. Ellerim titreyene kadar çalıştım. Yıllar süren çabanın sonunda zamanı bükebilecek bir cihaz ortaya çıktı. Fakat tek bir sorun vardı. Ona yetecek kadar güç yoktu. Ta ki çukur tüm alacakaranlık kürelerini ele geçirene kadar. O an gök yarıldı, dünya haykırdı, karanlık patladı ve makine o enerjiyi içine çekti. Eruditio'nun surları yıkılırken insanlar son nefesleriyle bana baktı. Arkalarında yıkıntılar, önümde sonsuz karanlık. O an bir karar verdim. Geçmişe gideceğim. Bir çıkış yolu bulana kadar zamanın ve mekanın içinde dolaşacağım. Hiç kimse bana bu yolun güvenli olduğunu söylemedi. Çünkü değildi. Belki orada parçalanıp kaybolacaktım. Ama bu önemli değildi. Çünkü o an anladım. Benim hayatım bana ait değil. O, bu dünyadaki herkesin umuduna aitti. Adımlarımı makinenin içine attım. Çatırdayan enerji bedenimi sararken tek düşündüğüm şuydu. Geleceği değiştireceğim. Ne kadar sürerse sürsün, hangi bedeli ödersem ödeyeyim. Bu dünyayı kurtaracağım. Ve ışık gözlerimi aldı. Ben zamanın ötesinde yolculuk eden kurtarıcı Natan, geçmişe doğru yola çıktım.